Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaçış koşu kafası oynayacağız. En son 7. bölümdeydim. Yani 6'yı bitirmiştim. Şimdi 7. bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. 7. bölüm bu şekilde karanlık. Çok özür dilerim arkadaşlar. İşim çıktı 2 saniyelik. Bu şekilde karanlık el feneriyle geçeceğiz. Böyle karanlık yerleri hiç sevmiyorum. Ay kışt. Buradan mı? Aha burada. Burada kapı var. Ya yürü. Arkadaşlar doğru yeri buluyorum ama bazen kapılar açılmıyor. <laughs> Birkaç kişiyle birlikte gitmek daha iyi oluyor. Çünkü daha fazla ışık demek. Daha fazla ışık daha iyi oynamak demek. Ay hoş. Niye böyle oldu ya? Sen oradan onu oyalasana kardeşim. Güzel kardeşim. Ya bak. Sen gel şuradan. Şuradan şöyle gel benim peşime. Ben de buradan geçeyim. Gideyim. Nasıl fikir? Bence iyi. Ay açıl. Bu arada arkadaşlar 10. bölümü özel olarak çekeceğim. Yani bu videoda izlenirse, öbürü gibi 20 izlenme falan alırsa 10. bölümü tek başına çekeceğim. Çekmek bayağı zor olacak çünkü 10. bölüm bitmiyor. Hani 1 saat 2 saat uğraşmam gerekecek büyük ihtimal. Ama bir şey olmaz, değer. Ay. İşte karanlık olmasını bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Çok kötü bir şey bence. Yani neden karanlık yaparsın ki? Neden, niye yani? Anlamıyorum. Yok, kafa basmıyor. Şuradan şöyle gelsem. Yani o zaman yapma içine söyle. Yapma bana gönderme. Ay aklıma şarkı takıldı. Şuradan şöyle. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler varsa biraz geç oldu ama oyunu bilmeyenler varsa hemen anlatayım. Şimdi arkadaşlar oyunda gördüğünüz gibi koca kafalar var ve onlardan kaçıp son bölüme gelmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir oyun. Çok eğlenceli. Şahsen ben çok seviyorum. Ama keşke güncelleme falan gelse. Farklı haritalar gelsin. Çünkü çok sıkıcı oluyor. Hep aynı harita falan. Yani bence öyle.
Oy. Her zamanki gibi bunu 1 milyon kere oynadığım için artık gına geldi. Ve hiçbirinde de bitiremedim. Sorun orada. Bitmiyor ya. Oyun bitmiyor. Bitmeyen oyun yapmışlar maşallah. Sanırım arkasından geçtim, anlamadım. Ne oluyor be? Ay, yanlış yerden geldim. <clears throat> Aman. Hadi hadi hadi. Sessizken böyle şey geliyor insana. Garip geliyor oynamak. Sessiz, sakin. Değil mi? Ay, burası çok sinir bozucu bir bölüm. Burada bu taraftan değil bu taraftan gitmeniz lazım. Çünkü o tarafta kafa var. Sonra bir de buradan böyle gitmeniz lazım. Çok garip bir yer, ben de dedim. Heh, şükür. Bazı yerler çok sinir bozucu olsa da. Bunun sonunda koca kafa var bu arada. O yüzden hiçbir yerde böyle rahat rahat aha bitti, şu oldu bu oldu demeyin arkadaşlar. <clears throat> Çünkü her şeyin sonunda bir koca kafa oluyor. İlla ki oluyor. Devam edelim. Kaçıncı bölümdeyiz? Ay! Bunları üflerken geçmeyecekmişiz. Onu öğrendik. Hadi abicim biraz hızlı üfleyin. Bunların tipleri çok iğrenç, çok çirkinsiniz, tamam mı? Şuna baksana. Çok çirkinler. Çirkinler ama maşallah her zaman öldürüyorlar bizi. Buradan normal böyle böyle geçeceğiz ama bunlar kırılıyor. Çünkü buz var. <laughs> Neden kırılıyorlar acaba? Burada suya basabilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok.
Geliyoruz. Anam. Ay hoş. Oy bu ne? İğrenç. Kendilerini bir şeyler sanıyorlar. Kaslı adamlar. Değil mi? Az kaldı. Burayı hiç sevmiyorum. Çok sinir bozucu. Hem koca kafalar var hem de kar topları var. Yani koca kafalar yetmiyormuş gibi bir de kar topları var. Tövbe estağfurullah. Burayı da sevmiyorum. Çok kötü, çok zor. Şuna baksana. Normalde öldürme... Evet. Onlara deyince ölüyorsunuz. Vay be. O yüzden yürümenizi tavsiye ediyorum. Şuralardan dipten dipten şu şekilde gidiyoruz. Uçan. Daha bunlar nasıl kendilerini taşıyorlar zaten hayret ediyorum. Aha 9. bölüme geliyoruz. <clears throat> Evet, 9. bölüme geldik. 9. bölüm benim çok sinirimi bozuyor. Çünkü böyle insanın gözünü alıyor çok oynayınca. Lav ya. Kırmızı kırmızı. Ay ne güzel yürüdüm onun üstünde. Bunlar çıkıp iniyor. Şöyle. Ay hoş. Ay koca kafayı düşürdü, gördünüz mü? Hadi hadi hadi. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Hayır. Nazar değdi işte ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Az önce nazar değdim. Ama bir daha olmayacak inşallah. Ay ay ay. Hadi hadi hadi. İçimden bir ses geriye doğru gidiyoruz diyor. Ama yok ya, ileri gidiyoruz. Tamam, doğru yere gidiyoruz. Ay burayı hiç sevmiyorum. Merhaba. <laughs> Evet. Ay burası çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok erken zıplıyorum ben ya. Evet. İlk gelen gemiye atlayalım. Onu atlayabilirdim aslında. Neyse. Bunu atlayalım. Ay burası çok sinir bozucu. Burası bir yerden sonra acayip zorluyor beni. Çünkü çok dip dibeler ya. Şuna bak. Ay. Hangisine gidelim? Allah'ın hakkı üçtür. Ben buna gideceğim. Aa, buradan mı yürüyecekmiş? Evet, buradan yürüyecekmiş. Onlar herhalde ileriye falan atlatıyor. Anladığım kadarıyla. Evet. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda 10. aşamayı çekeceğim. Eğer bu video izlenirse diğeri gibi çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere.